Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun siz de.
Bol şans getirir umarım.
İnşallah.
Çok teşekkürler. Bay bay Alparslan. Tamam Alparslan. Kendine çok iyi bak. Bay bay. Alparslan'ın enerjisi çok yüksek ya. elli lira verdi bana hanımefendi. Alparslan'la tanıştım. Yani böyle güzel insanlarla karşılaşınca gerçekten enerjim artıyor, mutlu oluyorum ve bir sonraki insana daha yüksek enerjiyle selam veriyorum. Bu beni mutlu eden şey zaten. Sinop yolları aşınmaya devam ediyor. Dediğim gibi bugün kaç T L? Ya herhangi bir etiket fiyatı koymadım. Herkes bütçesine göre destekte bulunuyor. Az önce hanımefendi elli T L verdi. İki gün önce Kastamonu'da bir kardeşimiz yani beş lira verdi. Hani o anda bütçeyi sarsmayacak şekilde insanlar yardımlarda bulunuyor. Hani ben bunun pazarlamasını, ticaretini yapmıyorum sonuçta. Sadece hayatta kalacağım kadar bir para kazanıp sonrasında kabuğuma çekiliyorum zaten. Kendimi dinliyorum. Öyle çok fazla hani satış yapayım, saldırayım gibi bir kafada değilim. Hiç.